Ayasofya'nın tam karşısında yer alan Yerebatan veya diğer adıyla Bazilika Sarnıcı, tarihi yarımadada bulunan yüzlerce sarnıçtan sadece bir tanesi. Bu sarnıçlar şehrin su ihtiyacı için kullanılmış. Geçmişte sarnıçtaki su seviyesi sütun başlıklarına kadar ulaşıyormuş. Dolayısıyla yaklaşık olarak 10 milyon metreküp su sarnıçta muhafaza edilebiliyormuş. Bugün sarnıçta bir yürüyüş yolu bulunuyor ve sarnıcın sonuna kadar ilerleyebiliyorsunuz. Sarnıç yaklaşık 140 metreye 70 metre boyutlarında. Eskiden Romalı mühendisler gerçekten dahiymiş. Bugün yukarıda gördüğünüz tavanlarda kırmızı tuğlalar var. Onların üzerine kömür koymuşlar. Böylelikle yağmur yağdığında yağmur suları da kömürden süzülüp ekstra bir su kaynağı olarak bu sarnıçta biriktirilmiş. Ama sarnıca su 20 kilometre mesafedeki Belgrad ormanlarından getirilmiş. Sarnıç aynı zamanda Sean Connery'nin oynadığı bir James Bond filminde Rusya'dan sevgilerle de kullanıldı. Dan Brown'un Cehennem kitabını okuyanlar sarnıcı gayet iyi hatırlayacaklar. Çünkü sarnıç bu kitapta virüsün bulunduğu yer olarak geçiyor. Sarnıcın en sonunda iki tane Medusa var. Medusa aslında mitolojik bir yaratık ve saçında yılanlar olan kadınlar Medusalar. Buradaki iki tane Medusa'nın hikayesi tam olarak bilinmiyor. Fakat çeşitli tahminler var. Muhtemelen orası sarnıcın en son bitirilen kısmı ve burada kolonlar kısa geldiği için Medusa başlarını kolonlara, sütunlara destek olarak kullanıyorlar. Bazıları da şunu söylüyor. Sarnıcın yapıldığı 532 yılında burası artık bir Hristiyan imparatorluğu olduğu için pagan sembolleri sonsuza kadar ortadan kaldırmak istemişler. O yüzden de devamlı su altında kalacak bu sarnıcın içine saklamışlar.
Burası İstanbul'un 1800 yıllık hipodromu ya da Osmanlıların verdiği isimle At Meydanı. Burası 100 metreye 400 metre boyutlarında bir alan ve geçmişte burada at yarışları organize edilmiş. Şehrin birbirinden güzel eserlerini gördüğümüz bir yer hipodrom. İlk gördüğümüz eser ise Alman Çeşmesi. Alman Çeşmesi'ni Alman Kralı ve Prusya İmparatoru II. Wilhelm hediye etmiş 1898 yılında. Dediklerine göre aslında II. Wilhelm'in amacı Arkeoloji Müzesi'nde bulunan İskender'in lahdini almakmış. İskender'in lahdini bugünkü Lübnan'dan bulup getiren kişi ise Osman Hamdi Bey. Hem Arkeoloji Müzesi'nin kurucusu hem de Osmanlı'nın çok önemli bir ressamı. Dediklerine göre devrin sultanının önüne yatmış ve demiş ki ancak benim cesedimi çiğnedikten sonra bu lahti verebilirsiniz. Dolayısıyla şehrimizde bugün hem İskender Lahti bulunuyor hem de Alman Çeşmesi. Adını Latince at anlamına gelen Hippo'dan alan Hipodrom'da başka eserler de görüyoruz. Öncelikle şehrin en eski eseri 3500 yıllık dikili taş, yani obelisk burada. Bu dikili taş adeta dün yapılmış gibi duruyor. Çünkü malzemesi granit, en dayanıklı malzemelerden biri ve 390 yılında bugünkü Mısır'dan getirilmiş. Dikili taşın altında yer alan mermer kaide İstanbul'da yapılmış ve bu kaidenin üzerinde dikili taşı 390 yılında İstanbul'a getiren İmparator Theodosius'u ve aile üyelerini, aynı zamanda dönemin önemli Bizans bürokratlarını da görebiliyorsunuz. İstanbul'un tarihi alanları 1985 yılından beri UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirası listesinde ve bu listede Türkiye'den 11 yer var. Dolayısıyla İstanbul'da 11 yerden bir tanesi ve bu listede olmak bütün ülkeler için çok prestijli. Bugün bir park olan Hipodrom'da, at meydanında geçmişte on binlerce kişi oturuyormuş. Fakat maalesef o banklardan, oturma gruplarından geriye pek bir şey kalmamış. Sadece bir örnek hariç. O da şu anda Sultanahmet Camii'nin bahçesinde bulunuyor. Gelin isterseniz bir bakalım.
İstanbul'un tarihi hipodromunda on binlerce insan oturabiliyormuş ama geriye maalesef pek bir şey kalmamış. Burada ise Sultanahmet Camii'nin dış avlusunda hipodromdaki koltuklardan birini görebiliyorsunuz. Mermerden yapılmış, muhtemelen önemli insanların oturduğu bir koltuk bu. Sebebine gelince sırtlarını dayayabilecekleri bir kısım olması. İstanbul'un en çok ziyaret edilen, dünyanın da belki en çok fotoğraflanan camii olan Sultanahmet Camii tam Ayasofya'nın karşısında bulunuyor. Cami 1609 ile 1616 yılları arasında yapılmış. Tam karşısındaki Ayasofya'dan mimari tarz olarak etkilenilmiş. Caminin en önemli özelliklerinden bir tanesi duvarlarda gördüğünüz muhteşem İznik çinileri. Osmanlılar ilk başta Çin'den getirmişler çinileri ve porselenleri. Ne de olsa İstanbul İpek Yolu'nun son durağıymış. Ama ardından İznik'te muhteşem güzel çiniler ve seramikler üretmeye başlamışlar. Burada da tam 22.000 tane İznik çinisi kullanılmış. Sultanahmet Camii tipik bir Osmanlı Camii mimarisinde yapılmış. Öncelikle bir dış avlu, bir bahçe görüyorsunuz. Burada ibadete gelenler için aynı zamanda abdest alabilecekleri çeşmeler bulunuyor. Ardından iç avluya geçiyorsunuz. İç avlu çok güzel mermer zeminlere sahip ve iç avlunun ortasında bir sembolik çeşme bulunuyor. İslamiyet ikonoklast bir din olduğu için insan suretlerinin resmedilmesine izin verilmemiş. Bu yüzden de baktığınızda İznik çinilerinde, aynı zamanda vitraylarda genellikle geometrik desenlerin ve çiçek motiflerinin kullanıldığını görüyorsunuz. Çok sayıda hat sanatının güzel örneği de Sultanahmet Camii'ni süsleyenler arasında ve bunlarda hem Kur'an'dan alınmış ayetler var hem önemli hadisler bulunuyor. Aynı zamanda cami için yazılmış metiyeler ve şiirler de bulunuyor.
Sultan 1. Ahmet'in Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırdığı cami İslam aleminin en güzel eserlerinden biri sayılıyor. İstanbul'daki en büyük külliyelerden birine sahip olan caminin 1609 senesinde başlayan temel kazma çalışmalarında Şeyhülislam'dan Sadrazam'a kadar herkes görev almış. Sultan Ahmet Han da çalışanların arasındaymış. Padişah olur da koşullar aynı olur mu hiç? Onun kazmasının sapı kadife kaplıymış. Camilerin ve külliyelerin banisinin adıyla anılması Türklerde bir gelenek. O yüzden Sultanahmet Camii adının pek farklı bir yönü yok. Asıl sürpriz caminin güzelliğini en iyi ifade eden ismi veren Avrupalılardan gelmiş. Mavi Cami, yani Blue Mosque. Cami bu ismi iç dekorasyonda kullanılan 20 binden fazla İznik çinisinin yanı sıra mavi rengin egemen olduğu yoğun kalem işi bezemelere borçlu. Osmanlı camileri içinde altı minare uygulaması ilk kez bu camide yapılmış ve tekrarlanmamış. Sultanahmet Camii bu özelliğiyle tek.